Herkese merhabalar. Bu haftaki videomuz e, sahte bir ürün. İnternetten müşterimiz almış. Çok düşük bir fiyata. Bizdeki orijinal ürünle karşılaştırma yaptık. Bununla ilgili video hazırladım size. İnternetteki yağ, özellikle yağ ürünlerine çok dikkat edin. E, aldığımız faturada da sadece yağ olarak yazıyordu. E, Castrol markası olarak yazmıyordu. Bunlara dikkat edin.
Elimize bugün e, sahte bir yağ geçti. İnternetten alınmış. Biz de müşterimize bunu e, açıkladık. Nasıl açıkladık? Bir tanesi sahte. Sahte ürün bu. Etiketlerde renk farkı var. E, kuşe kağıdı dediğimiz kağıdın kalitesi e, buradaki biraz daha soluk bir renk. Mat bir rengi var. Buranınki daha parlak ve kaygan. E, sahtelik nereden? İlk başta şuradan anladık. Bu üzerindeki tamamen kabartma yazı.
Lazer yazı, lazer.
Sahtenin üzerindeki e, lazerle yazılmış, yani çöküntü olan bir yazı.
Lazer.
Orijinalinde kabartma yazı var.
Kapağı göster.
Kapakta göstereyim. Bunu bazen yapıyorlar. E, kapağın ağzında Castrol yazısı var.
Onda yok.
Bunda da var ama silinmiş gibi.
Bir de şiş.
Bir de şöyle göstereyim.
Şu anki etikete çok dikkat edin. Basım hatası. Kenarındaki çizgileri görüyorsunuz.
Evet, fark e, belki kameradan tam bunu fark edemiyorsunuz ama e, ikincisi şuradaki kanalın açıklık mesafesiyle e, buradaki açıklık mesafesi bir değil. Bu çok önemli. İkincisi şuradaki amblem, e, fark ediyorsunuz. E, bozuk bir amblemi var. Yakından alayım. Evet, görüyorsunuz bozuk bir amblem var. Bir de orijinalindekine bakalım. Aradaki fark ettiniz. Ee, bunu zaten İki ürünü orijinaliyle sahtesini yan yana getirdiğinizde aradaki farkı göreceksiniz. Bunlara kanmayın. İnternet fiyatını iki yüz seksen lira demişler. Bu ürünün satış değeri, bugünkü satış değeri dört yüz. Ee, ama tabi değiştirmeyle daha farklı yerde dört yüz yirmi, dört yüz elliye kadar çıkar. Kesinlikle bu üç yüz seksenden aşağı, üç yüz yetmiş beşten aşağı orijinalini bulamazsınız. Ee, kim üç yüz seksen liradan aşağıya diyorsa e, muhakkak o yağda şüphe ederim. Sahtecilik vardır. Söyleyeceklerim bu kadar. İlk başta dediğim gibi birincisi e, bu alttaki arka tarafındaki yazıya dikkat etmek. Kabartma. Orijinalinde kabartma. Sahtesinde kabartma yazı yok. Elinizle de zaten belli ediyor. Bak görebiliyorsunuz. İkincisi ağzındaki tutamak yerindeki holo, e, amblem. Üçüncüsü de kağıdın parlaklığı, kalitesi. Dördüncüsü ise kapaktaki e, arma. Ama onu genelde yapıyorlar. Bunlara dikkat ederseniz zaten ürünü görmüş olursunuz. Evet, gelen e, faturanın üzerinde de Castrol adına hiçbir şey yazmıyor. Sadece yağ olarak yazıyor. Buna da dikkat edin. Zaten ürünün e, görselinde, kalitesinden siz de fark etmişsinizdir.
Eğer böyle bir ürünle karşılaşırsanız kutunun kapağını açmadan aldığınız ürünü tekrardan iade ediniz. Alışveriş ederken büyük sitelerden alışveriş edin. Bu tabii ki bir on beş günlük, bir yirmi günlük süreç içerisinde sizin ödemenizi bekletiyor. Geri ürünü talep ettiğinizde bir on gün, on beş gün içerisinde e, ürünü ödediğiniz parayı size tekrardan iade ediyor. Bunlara e, özellikle dikkat edin. Bilinmedik sitelerden e, alışveriş etmeyin. Örnek veriyorum, e, işte hepsi burada N on bir, Trendyol, Amazon ve satıcılar e, ister istemez sahtecilik yapsa da ürünü iade ettiğinizde para talebinde bulunabilirsiniz. Ödemeniz on beş gün içerisinde gerçekleşir. Kapağı açtıktan sonra üzerindeki o emniyet tapası dediğimiz folyo, onun kenarlarına çok dikkat edin. Onun uç tarafından, kenar kısmından e, yağ dolumu yapılıyorlar. Kutunun şişkin olup olmayışı, Dolum yaparken makineyle dolum yapıldığı ve elle dolum yapıldığını gayet göz önünde bulundurabilirsiniz. Kutu elle dolum yapıldığında düz şekli alıyor. Makine dolumlarında ise yağın basıncı olduğu için kutu biraz daha şişkin duruyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.